Büyüdü. Abla büyüdü.
Günaydın. Yeni videoma hoş geldiniz.
Anne büyüdü. Anne çocuğa bir.
Ee, saatlerimiz şu anda onu beş geçiyor.
Koşu koşu. Çünkü olsun
Biz evden çıktık, gidiyoruz. Yürü bakalım. Nereye gitti Zeynep?
Anne nesi?
Anneannesi nerede Zeynep'in?
En uzakta.
En uzakta mı?
Ama bir asıl uzakta.
He, tamam.
Ama Diyarbakır'da en zorda.
<laughs>
En, en zorda.
Tamam, güzelce otur. Ortaya değil, kenara otur.
Niye? Ama ama bir de ama alacağım. Ama bir hadi.
Evet, hastaneye geldik. Öyle bir şanslıyım ki bakar mısınız?
Ama sana alsın.
O kadar arabanın arasında bakar mısınız? Arabamı gölgeye park edebildim. Şimdi gidiyoruz. Aras'cığımın randevusuna son yirmi dakikası var. Tam vaktinde geldik. Böyle bir şey olduğunda evden on gibi çıkmak en doğrusu.
Anne, anne, dur anne, dur anne.
Ne?
Dur, dört, yedi, yedi, dört anne.
yedi dört yedi yazıyor adı arabada.
Evet, sonra yine bir anne.
Evet. Ne renk bu araba? Ne renk bu araba?
Mavi.
Mavi.
Evet, mavi anne. Gerçeğe
Hadi bakalım. Saat on iki buçuğu geçti. Biz eve geldik. E, maalesef ki e, hiçbir şey yapamadık hastanede. Diyarbakır'da geldiğimiz günden beri, yani bu Aras'ın bu e, bacak ağrımasından dolayı gitmek istediğim üçüncü doktor falan herhalde. Bir tanesi dedi on altı yaş altı kabul etmiyor dedi. Bir tanesi dedi burada kas merkezi yok, kapatıldı dedi. Bir tanesi e, kas hastalarına bakmıyor dedi. Yani ne yapacağımı şaşırmış durumdayım ve inanılmaz e, sinirlerim bozuldu. Hastanede öyle bir ağlamışım. İnsanlar bir şey var sandılar. Yani sinirimden ağladım çünkü hiç kimse bir şey bilmiyor. Ona soruyorum, oraya gidin diyor. Oraya gidiyorum, oradaki ben bilmiyorum diyor. O kapandı diyor. Öyle durma, düzgün dur anneciğim. Çocuk hastanesinden bahsediyorlar her zaman başından beri ama çocuk hastanesindeki doktor izindeymiş. O izindeyken de bakabilecek başka doktor yokmuş. Ya anlayacağınız hiçbir sonuç alamadan geri geldim. Aras'cığım inanılmaz bir e, hareketli bugün. Bak kızacağım Aras artık. Gerçekten kızacağım. Onu metro markete götürdüm. Aslında bugün kum boyama sözü vermiştim ama doktora görünemedik. Oradan sonra da dönüşte ben zaten sinirlerim çok bozuktu. Ve gidemedim yani başka yere. Metro markete girdik. Metro marketten de şey yaptık. İnşallah e, hayırlısıyla bir gideriz doktorumuza ama hiç sanmıyorum. Ümidim de yok. Bakalım.
Şeydim.
Yani çok şükür Aras'ın öyle büyük bir rahatsızlığı yok. Ama ara ara işte bacağım ağrıyor demesi. Bir de burada hiç doktor bilmiyoruz. Bir gidelim bakalım yani belki.
Doktora gidelim istiyordum ama işte böyle olunca da böyle eve geri geldik. Ee, kırtasiyeye gittik, oradan kum boyama soralım diye. O kırtasiyedeki de yok dedi. Olmayınca da Aras'cığım kendine boya aldı. Bir neredeyse yarım kilo şöyle parmak boyası. Oradaki abi de buna şey verdi, böyle Momo'nun bir seti varmış. Burada bir sticker'ı var. Dört tane. Burada bir dergi gibi bir şey var. Dergi değilmiş yani şeymiş, böyle posteri var.
Anne şaşa oldu.
Burada böyle etkinlikleri var birkaç tane. Hediye verdi bunu. Bir de burada puzzle var. Böyle bir şey verdi yani. Öyle durum güncellemesi yapmak için video açtım. Yani moraller bozuldu. Sinirler bozuldu morallerden çok aslında. Yani keşke bir doktora görünseydik de bir cevap alabilseydik. Ya da bir muhatap olabilseydi biri bizde ama yok yani. O ona, o ona, o ona, o ona.
Evet tavuğumuz.
Büyük şehirdeyiz. Biz böyle bir beklentiyle hiç gelmedik.
Ne oyun?
Gerçekten Diyarbakır ve Van tercihlerimiz arasındaydı. İkisinde de sağlık anlamında sıkıntı yaşamayız diyerekten gittik. Çünkü bizim çocuğumuzun hastalığıyla alakalı Türkiye'nin dört bir yanında doktor yok. Yani biliyorum içinizden geçiriyorsunuzdur ama şu doktora götürüver. Şurada da doktor var, ona da götürüver. Ama yani boşu boşuna çocuğu doktor doktor süründürmek yerine e, gerçekten işinin ehli, bunu bilen, bu daha o hastalığın farkında ve bilincinde olan doktorlarla e, muayene olmak istiyoruz.
Anne, bu anne pası işte.
O yüzden e, bakalım bir de şu çocuk hastanesindeki doktoru randevu e, açıldığı anda onu alacağım. Olursa olur, olmazsa da bilmiyorum ne yapacağımızı yani. Böyle bizdeki durumlar. Öyle. Şimdi biraz şurada serinleyeyim.
Anne, anne pası.
Daha sonra yine görüşürüz. Göster bakayım parmaklarını bana be. Sana kızacağım. Vallahi kızacağım. Hiçbir yere değirme parmaklarını, tamam mı? Eğlenceli mi? Evet, erken bitti boyamız. Çünkü Aras'cığım elleriyle kutuyu ittirdi. Kutu yere düştü. Buralar kırmızı boya oldu. Şöyle çıkarabildiğim kadar çıkardım.
Anne,
Aslında halı yıkamaya çalıştırsam iyi olurdu ama bu halıyı kaldıracağım.
otobüs ye.
Ona karar verdim. Efendim.
Otobüs.
Tamam anneciğim.
Pamuk var.
E, halıyı kaldıracağım. Bu halıyı e, toparlayıp kenara alacağım. E, o eskiden balkonda kullandığım halıyı buraya getireceğim. En azından batarsa o batsın. Atar çöpe giderim yani. Bu ziyan olsun istemiyorum. Güzelim halım gidiyordu az daha.
Birazcık dinleneyim. Sürttüm her yeri. Masayı güzelce sürttüm. Masanın halini görmeniz lazımdı. Her yeri kıpkırmızıydı. Yani bu Ikea'nın masasını alın aldırın. İnanılmaz. Sürtün. Krem temizleyici, beyaz krem temizleyicilerle. Mis gibi oluyor. Ama canım çıktı yani. Şimdi birazcık dinleneceğim şurada. Hadi bakalım.
Sallanıyor bak, dikkatli olmalısın.
Ay çok tehlikeli şu anlar. Hayır, onu alamaz. <laughs> Aras devirdi. Kaybettin, kaybettin. Şimdi sıra bir daha, bir daha.
Hadi bir daha yapalım.
Bakalım şimdi kim kaybedecek.
Cezaevine yürü. Gir cezaevine. Sen suçlusun. Gir. Neyse, hırsız cezaevine koyduğuma göre biraz kestireyim bari.
Hırsız kaçabilirsin. Kafana tak onu da öyle kaç.
Dur, kaçma! Dur, gel buraya, teslim ol. Dur, kaçma! Teslim ol, yoksa seni vururum. Sana teslim olmanı söylemiştim.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
I promise that.
Evet, akşam oldu neredeyse. Saatlerimiz şu an beş buçuğa geliyor. Ben ancak daha böyle kendime gelebildim. Şimdi de bulaşıklar var. Makineyi çalıştırdım. Bunlar sığmadılar. Bunları zaten elimde yıkıyorum. Bunları da makineye koyamadım. O yüzden hızlıca bir bulaşık yıkayacağız. Sonra şu bulaşık e, kısmını artık düzenleyeceğim. Yeni aldığım düzenleyiciler var. Onları size göstereceğim. Hızlıca bir bulaşığı halledelim. Ondan sonra devam edelim.
Too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
Buraya koydum. Şurada da mı daha güzel dururdu onu bilemedim ama şimdilik burada dursun bakalım. Şuraya da bir koyayım, bir bakalım. Sizce hangisi? Böyle çok sanki ortalıkta kalmış gibi oldu böyle. Ya da çöpü kaldırsam. Şuraya koysam.
Çöpü de aşağıya koysam. Sanki böyle daha güzel değil mi? O zaman çöpü şuraya koyalım. Yani. Şimdilik biraz böyle bir dursun bakalım. Biz gerçekten bu mantıya bayıldık. Çok lezzetli. İçindeki kıyma oranı çok güzel. Yani mantı olarak dışarıdan alınabilecek çok güzel bir mantıydı. Ben salatanın içerisine de böyle turşu falan koydum biraz. Tereyağı da böyle tereyağının içine de toz kırmızı biber koydum. İnanılmaz lezzetli oldu. Aras'cığım da bir tabak yedi ama o genellikle biz önden yiyoruz. Aras sonra yemek istiyor. Çok güzel, çok lezzetliydi gerçekten. Evet, sularımızı aldık. Vallahi koca suluğu çıkartmayayım dedim. Şunu çöpe atarım içildikten sonra. Aras'cığımla şöyle bir gidiyoruz şimdi. Sabahtan beri de bu kıyafetler üzerimde çürüdüm artık. İnanılmaz bir yorgunluk var. İnanamazsınız. Yani sabahın köründe kalktım. Hala dinlenemedim. Hadi bakalım gidiyoruz aşağı parka. Biraz parkta oyna da enerjini at, olur mu?
Neden seyret daha anne?
Anneciğim Zeynep anneannesinde ya, daha gelmemiş.
Altında daha söylemiştim bak. Tapaltısında daha yok anne.
Hadi yürü yürü sen. Ha, sen karanlıkta geldikleri için mi söylüyorsun öyle? Hmm.
Burada, burada kaçırdı aşağı iniyor, alırım ya. <laughs> Ben alırım. Ben çok çağırdım ben.
Anlamadın mı? Hayır canım, orası merdiven. Hadi in aşağı.
Aldım yaptım.
Hadi oynayalım bakalım. Parktan geldik.
Aa, dur.
Aras'cığım dedi ki anne ben eve gitmek istiyorum.
Isıttı da, ısıttı da böyle bak.
Çok durmadı parkta. Evet, gölge var.
Isıttı da böyle bak.
Eve geldik. Elmasını yedi.
Sade.
Şimdi artık uyku saati.
Anne sade, sade.
Saatlerimiz dokuz tam.
Sade böyle böyle yapan.
Bak bak bak. Aa, ayağımı kaldırdım. Bak ayağımı.
Ama üstünde tasırdı.
Hadi artık yat bakalım. Hadi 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 çabuk.
Ama bir de yok.
İyi geceler hadi. Aras'cığım uyusun. Vedalaşalım.
Süpürgeyi bitirdim gördünüz. Odayı güzelce toparladım. Sonra da bir üstünden süpürdüm. E, halıyı, halı yıkama yapmaya karar verdim. E, makineyle güzelce bir yıkayacağım. Ondan sonra da şu balkondaki e, camlar var ya, oraya artacağım. E, en azından yani yarın yapamayabilirim ama e, müsait olduğum ilk zamanda sürtmem lazım bu e, sarı lekelerin olduğu yerleri. Şimdi Asperox güzel temizliyor aslında ama e, Asperox'un kendine ait de bir sarı lekesi var ya, sarı e, rengi. O bütün bu halıda sarı sarı benekler şeklinde gözüküyor şu an. Gözüme çarpıyor. E, o yüzden onunla güzelce bir temizleyeceğim. Ve sonra da asacağım. E, eşim de dedi ki kuruyunca dedi güzelce sararız kaldırırız madem dedi. Her yerine yapmayacağım. O sarı lekelerin olduğu bölgelere yapacağım. Aynı mutfak halısına yaptığım gibi. Şimdi hemen bir Game of Thrones'u açtım. Sezon altı bölüm dokuz. Çok heyecanlı gidiyor. Mükemmel gidiyor. Ee, hız kesmeden devam edeceğim. Ondan sonra da artık uyurum. Artık videomuzu sonlandıralım. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.